Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Donnie S. Boy.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans, özellikle son iki koşusunda elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor.
Global Scene.
iki numara, dengeli bir performans sergileyen bu at, mesafe ve pist koşullarında avantaj sağlayabilir.
Battle of Britain.
üç numara, uzun bir süre koşmamış olmasına rağmen, önceki yarışlarındaki tutarlılığı onu öne çıkarıyor.
Preserve Forever.
dört numara, son yarışında elde ettiği ikincilik, bu atın potansiyelini gösteriyor ve pistteki performansı umut verici.
Sempre Bella.
beş numara, son yarışlardaki dereceleri pek iç açıcı olmasa da, jokeyinin tecrübesi ona avantaj sağlayabilir.
Take a Mulligan.
altı numara, son zamanlarda koşmadığı gün sayısı fazla olsa da, pistteki performansı göz önünde bulundurulmalı.
American Matador.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Global Drumbeat.
iki numara, jokeyinin performansı, atın potansiyelini artırabilir.
American Pitbull.
üç numara, geçmişteki dereceleri, bu pistteki performansını destekliyor.
Prince Antonio.
dört numara, uzun bir aradan sonra yarışa katılması, formunu sorgulatabilir.
Monocle.
beş numara, son yarışlardaki düşük sıralamaları, bu yarışta risk faktörü oluşturuyor.
Top Dollar.
altı numara, sonuçları pek iç açıcı değil, ancak sürpriz yapma potansiyeli var.
Dancing in Winter.
beş numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İstikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor.
Duchess of Seville.
yedi numara, jokeyinin tecrübesi ve atın son dönem formu, bu yarışta ona avantaj sağlayabilir.
Physiologis.
bir numara, genç yaşına rağmen, daha önceki yarışlarda gösterdiği performans umut verici.
Beach Queen.
iki numara, son yarışındaki dereceleri, bu mesafede başarılı olabileceğini gösteriyor.
Trillion Dreams.
dokuz numara, kısa mesafelerdeki tecrübesi, bu yarışta ona avantaj sağlayabilir.
Ruby Claire.
dört numara, son yarışlardaki tutarlılığı, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
House of Sussex.
on numara, son yarışlarında elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Özellikle son birinciliği onu öne çıkarıyor.
Chief Runner.
bir numara, jokeyinin performansı ve son yarışlardaki tutarlılığı, bu yarışta güçlü bir rakip olmasını sağlıyor.
Lucky Spirit.
üç numara, kısa mesafelerdeki performansı ve son yarışlardaki dereceleri, bu pistte avantaj sağlayabilir.
Revilius.
sekiz numara, son yarışlardaki istikrarlı performansı, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Munchkin.
altı numara, pist tercihi ve jokeyinin deneyimi, bu yarışta ona avantaj sağlayabilir.
Swiss Walt.
iki numara, son yarışlardaki dereceleri, bu mesafede iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Dubai Hills.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İstikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor.
Romance in Rome.
iki numara, geçmişteki bazı yarışlarında beklenmedik sonuçlar almış olsa da, bu mesafede potansiyelini gösterebilir.
One Scotch.
üç numara, son yarışlarında daha iyi bir performans sergileyerek, bu yarışta sürpriz yapma ihtimali yüksek.
Charlie Malone.
dört numara, Jockey'nin katkısıyla birlikte, bu mesafede daha önceki derecelerinde iyi sonuçlar almış durumda.
Indibi Mayabuya.
beş numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Silva City.
bir numara, S I L V A C I T Y. Son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve yüksek handikap puanı ile avantaj sağlıyor.
Her Royalty.
iki numara, son yarışında birincilik elde eden H R O Y A L T Y. Formunu koruyarak bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir.
Jade's Cabernet.
üç numara, uzun bir aradan sonra yarışacak olan Jade C A B E R N E I G H, tecrübesiyle öne çıkabilir.
Spoil Yourself.
dört numara, S P O I L Yourself. Son yarışlarında istikrarsız bir performans sergilese de, pistteki deneyimi ile sürpriz yapabilir.
Kilmonavag.
beş numara, K I L M O N I V A I G. Son yarışlarında daha iyi dereceler elde etti ve bu mesafede etkili olabilir.
Pomodoro Magic.
altı numara, P O M O D O R O M A G I C. Son yarışındaki çıkış hızı ile dikkat çekiyor ve bu yarışta da benzer bir performans sergileyebilir.
Lotus Island.
iki numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son birinciliği ile formda olduğunu kanıtladı.
First Wish.
altı numara, istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alması, bu yarışta da şansını artırıyor.
Honorable Member.
üç numara, son yarışlardaki dereceleri, bu mesafede iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
State Secret.
dokuz numara, kısa süre önceki yarışlarında elde ettiği dereceler, bu yarışta da sürpriz yapabileceğini düşündürüyor.
Vihan S. Queen.
beş numara, geçmişteki yüksek sıralamaları, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Gideon S. Daughter.
bir numara, yarıştaki en yüksek kiloya sahip olmasına rağmen, önceki performansları ile dikkat çekiyor.
Can't Say No.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Treasure Hunt.
iki numara, yaşına rağmen, önceki yarışlardaki dereceleri ile dikkat çekiyor ve bu mesafede etkili olabilir.
Sharapova.
üç numara, istikrarlı bir performans sergileyen bu at, jokeyinin de katkısıyla öne çıkabilir.
Amazing Colors.
dört numara, uzun bir aradan sonra yarışa katılacak olması, formunu sorgulatıyor ancak geçmişteki başarıları göz önünde bulundurulmalı.
Arabian Red.
beş numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu koşuda da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Valeria's Dream.
altı numara, uzun bir süre koşmamış olması, formunu etkileyebilir ama önceki dereceleri umut verici.